Bir panoyu buraya aldık ya. Şuraya alsan sıkıntı olur mu bu duvara? Yani şu köşeden bu köşeye alıyorum.
Burası giriş.
Evet.
Burada sıkıntı olmaz. Ama burada kullanıyorsun.
Tamam, buraya.
Bu yanmaz folyolu bant.
Şuralara koyuyorsun.
Tabii.
Doğru mu?
Evet.
Tamam. Bunu da böyle çapraz yapmamız gerekiyor mecbur.
Tabii ateşe yön veriyoruz.
Haliyle.
Yani bu
Evet.
Buraya benziyor.